Hoş geldiniz. Merhabalar sevgili dostlarım. Evet, haftalık bir bakım yapıyoruz sevgili Akrep Burcu için. Bakalım haftanızda neler var. Sizlerin de niyeti hazırsa, enerjiniz yerindeyse şöyle bir bakalım. Evet, bu arada ufak hatırlatmamı da yapayım. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi açın. Açın ki yapacağım videolardan haberiniz olsun. Evet sevgili Akrep Burcu için dedik. Açtık. Yolunuzda dikenler var. Ama o dikenler bile size sevimli gelecek aslında. Siz bir iş almayı, o işi başarmayı, o işi başarırken o zorlukları yenmeyi bileceksiniz. Onlardan mutluluk duymayı da bilen bir yapınız var olarak çıktı burada. Yani onların getirdiği zorlukları da seveceksin. O girdiğin iş neyse, aşk mıdır, işte hangi yönde bir savaşınız varsa diyeyim artık. Orada o zorlukları da benimsemişsin. Onların da verdiği ayrı bir hazzın olduğunu düşünüyorsun. Evet, şöyle bir bakalım. Belgelenen şeyler çıkmış, biliyor musunuz? Yani burada bir şeyleri ispatlayacak olabilirsin, kanıtlayacak olabilirsin ya da birinden kanıt bekliyorsun. O kanıt süreci gerçekleşecek olabilir. Belgelik bir işiniz varsa noterlik olabilir, bir dava olabilir, bir yerlerden sonuç bekliyorsun. O kadar güzel yazılar çıkmış ki. Ama senin kafan berrak değil. Sen bunu işin neticesinin iyi gelmeyeceği yönünde bir düşünce tarzı içerisindesin. Anlatabildim mi? Böyle bir durumun var ama o kadar güzel yazılar dökülmüş ki bu yazıları okudukça için açılacak. Belki sana bir mesaj gelecek. Öyle de olabilir. Böyle bir davanız yoksa, böyle bir süreciniz yoksa bir mesaj da gelecek olabilir. Böyle beklemediğiniz bir anda. Öyle bir süreç gelmiş ve E harfi, B harfi, S harfi, M harfi o kadar net şekilde ki görebiliyor musunuz? V harfi de var. Şu süreci görebiliyor musunuz? Bir şeyde aktif rol alacak da olabilirsiniz. Belki bir iş yeri açacaksın veya işte bir yere de bir gruba, bir iş yerine girecek de olabilirsiniz. Çok hoş geldi ama yazı işleriyle uğraşacak gibisiniz. Böyle bir harfler, bu harfler kişilerle olan bağlantınızdan bahsediyor. Bu bağlantıların sonucunun belki işte hayırlı olması, işte kurduğunuz bağlantıda bir şey bekliyorsun. O beklentinin karşılanması olarak yoracağım. O beklentiler yerine getirilecek gibi. Şimdi öyle bir burada görüntü var ki bu görüntünün ucunda 9 rakamı var. 9 rakamı işte tam sıkışıp kaldığın yerde olarak çıkmış. Böyle bir tünel gibi de çıkmış. O görüntünün ucu 9 rakamında işaret ediyor. Kullanacağınız bir şeyler varsa, böyle rakamlarla alakalı süreçleriniz varsa 9 rakamı sizin için böyle Şanslı rakamınız olabilir. Onu kullanacak olabilirsiniz. Tek rakamlar biraz da. Ve işte o tünelin ucu, artık o zor sıkıştığın yerde böyle bir aydınlanma yaşayacaksın. Böyle bir durumunuz var. Biraz da bu işte 9 rakamı iş kariyer anlamında bir rakam. Bunu söyleyelim. Orada işte çıkamadığın yerde, işte kala kaldım burada, kendi işimi yapamıyorum ya da istediğim pozisyonda çalışamıyorum diyorsanız orada size yatkın bir işin gelmesi olabilir. Şimdi bir hani şey derler ya, kafa 1 milyon derler ya, birinin kafası o kadar dağılmış ve karışmış ki saçlar başları da karışmış böyle. Kafa da karışmış, birden fazla kişiyi düşünen bir insan çıkmış. Birden fazla bir durum da olabilir. Anlatabiliyor muyum? Gereğinden fazla düşünüyor bu insan. Eğer bu sizseniz diyeyim, gereğinden fazla düşünmeyi birazcık bırakmanız lazım. Yani su akar yolunu bulur diye düşünseniz bence daha iyi olabilir. Çünkü zaten şurada bir akış var. Görebiliyor musunuz? Su akışı gibi de. İşleri birazcık hani kendiniz halletmeye çalıştınız mesela ama olmadı. Onu biraz akışa bırakmanız daha fayda var. Çünkü kafanız çok karışmış. Düşündükçe daha da boğuluyor olabilirsiniz. Evet. O kadar güzel akıyor ki. Aheste aheste. İçinden de dışına düşen damla. Yolunuzun biriyle birleşeceği anlamına geliyor aslında bu görüntü. Daha önce böyle çok da uyumlanamadığınız bir kişi. Yani keşke olabilseydik dediğiniz bir kişiyle siz uyumlanacaksınız artık. Onu söyleyelim. Ya da işte anneniz, babanız veya çocuklarınız bir fikrinize karşı çıkıyor. Böyle çapraşık gibi de geldi. Öncesinde biraz çapraşık. Sonrasında böyle birbirleriyle bütünlenen bir yapısı var. İşte karşı çıkıyor. Karşıt fikirli bir insan olabilir. Onunla uyumlanacaksınız artık. Yani tezat olan bir durum da olabilir. Onların böyle tam ortasının bulunması gibi. Evet, pişman olan biri var. Onu söyleyeyim hemen. Pişmanlıkla dönmüş. Çünkü sizin yaptığınız bir şeyden böyle etkilenen olabilir. Size yanlış yaptığını düşünen biri olabilir. Böyle kapınıza gelip belki, yani kapınıza gelmese bile bir durumdan dolayı siz bu insanın pişman olduğunu anlayacaksınız. Üzüldüğünü anlayacaksınız. Çünkü böyle ayağınıza kadar gelmiş. Burada görebiliyor musunuz? Ayağınıza kapanmış bir durum için böyle bir hali var. Ya da işte o zıtlaştığınız durum her neyse onunla sonrasında o kadar güzel uyumlu olacaksınız ki. Yani bir iş var sanki tadından yenmeyecek sonrasında. Böyle bir hale gelecek diyeyim işiniz. Hemen kartlarımızı karıştırıyorum. Evet, akan kartlarım <laughs> kendine o kadar güzel atıyor ki takır takır böyle sanki beni yorumla der gibi. O zaman ben sizleri alıyorum.
Şimdi her seferinde deniyorum ama bir türlü olmuyor. Yani ben bu psikolojiden çıkamıyorum. Ya da ben bu durumdan, ben bu duygulardan sıyrılamıyorum. Ya da gerçekten elle tutulur, gözle görülür. Hani ruhunla alakalı değildir. Gerçekten maddesel dünyanda bir sorunun vardır, çözemiyorum dediğin şeyler var. Pişmanlıklar var. Karalar bağlamışsın. Umutsuzsun sanki biraz. Ve ben orada dedim ki bir insan var, kafası 1 milyon olmuş, düşünmekten artık bir hal olmuş bir insan var. Ama işte kara kedi çıkmış önünüzde. Hüzünler, belki mutsuzluklar, bir şeyler sizi yıpratmış ama siz daha fazla düşünüp yoruluyorsunuz. Yani gereğinden fazla belki bazı şeyleri düşünüyorsunuz ve mutsuz oluyorsunuz diyeyim. Ve endişeler, kaygılar da baş gösteriyor siz düşündükçe. Onlar da sanki böyle yani normal bir durum düşünürken bile diğer durumunuzu tetikliyor gibi diyeyim. Yani birazcık daha az kaygılı olmalısınız. Yani bir normal derecede yaşanan şeyler vardır. Bir de artık had safhaya ulaşmış insanı sıkan şeyler vardır. Onlardan arınmalısın. Bunlar tamamıyla senin yaptığın kuruntu, kaygı, şüphe artık her neyse. Bunları bir geçmen lazım. Sağlıksal, yani her şeyi hayra yormak lazım diyeyim. Birazcık hayra yormalısınız. Birazcık olumlu düşünmelisiniz. Bakın ben dış ortamında bir şey dedim. Siz bazı zorlukları seviyorsunuz. Zor olanı seviyorsunuz. Zor olanı başarmayı seçmişsiniz zaten. Önünüze çıkan engellerin size vermiş olduğu o duyguyu da seveceksiniz. Bunu söyledim. İşlerin hızlanıyor mu? Hızlanıyor. Durağan işler özellikle işte bitti noktasına gelen, yani satış yapamıyorum belki. Ya da aşk noktasında gidiş yok. Ya da bu işin bir çıkarı yok. Çıkar yolu yok. Böyle düşünüyorsan yanılıyor olabilirsin. Aynı zamanda araba alıp satacak olabilirsiniz. Değiştirecek, yenileyecek olabilirsiniz. Kutlamalarınız var. Maddesel dünyada bir şey elde edip yani bu benim diyeceksiniz. Bunu ben kazandım. Bunu ben alın terimle aldım diyeceğiniz, güveneceğiniz bir iş yapıp ya da arkasında duracağınız, yani batsan da çıksan da, hani şeyin derler ya, bir iş yapmak hani amma batar amma çıkar, bilmiyorum ama burada onun arkasında durmak sonuna kadar, riskleri almak ama o risklerle birlikte büyümeniz var. Sensiz yapamam. Şimdi bu insan sizsiz yapamayacağını söylüyor ama araya kara kediler girmiş. Görebiliyor musunuz? Zor bir kişiyle birlikte olmayı seçmiş olabilirsin. Ya da siz zor bir kişilik olabilirsiniz. Arada bir kara kedi var. Yani belki başkasıyla alakalı bir durumu mu var? Ya da işte ailesi mi kafasını karıştırıyor falan diye çok düşünüyor olabilirsiniz. Böyle bir durum sadece senin düşüncenden ibaret olabilir.
O düşünce tarzından çıkmalısınız. O kara kedilerin zaten kovulacağını düşünüyorum. Sizin inatçı, istikrarlı bir tavrınız var. Pişmanlıklar var ama o pişmanlıklar yerini sanki böyle mutluluğa doğru bırakacak gibi. Çünkü iki insanı böyle kenetleyen şeyler var. Görebildiniz mi? İki insan birbirine halen sadakatle bağlı. Her ne durum olursa olsun. Belki bir şeyler gördün, yaşadın, bildin, öğrendin ama bu senin için içindeki duyguları değiştirmeyecek. Onu söyleyelim. Ya da karşı taraf size karşı hissiyatından bir şey kaybetmemiş. Evet sevgili dostlarım, sizler için açılımımızı yaptık. Mutlu, keyifli, başarılı, sağlıklı bir hafta geçirin. Hoşça kalın.